Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Türkiye'de altın ve gümüş yataklarına bakacağız. Altın ve gümüş öncelikle kuyumculuk sektöründe kullanılan, takı yapımında kullanılan değerli metaller grubunda. Bunun yanında madalya yapımından diş hekimliğine, kaplama, resmi para gibi birçok alanlarda kullanılıyor. İletkenliğinden dolayı teknolojik parçalarda kullanılıyor, işlemcilerde, bilgisayar parçalarında. Kullanım alanı geniş diyebiliriz bu metallerin. Şimdi ülkemizde altın çıkartılan noktaları şöyle büyük olarak işaretleyelim. Bunların yanında potansiyel noktalar var. Bunları da şöyle işaretleyeyim. Yani rezerv bulunan noktalar, potansiyel rezerv noktaları bunlar da. Bir de karışık olarak başka metallerin içerisinde bulunduğu maden noktaları var. Onları da kareyle işaretledim. Şimdi haritamızı biraz netleştirecek olursak, öncelikle çıkarıldığı yerleri şöyle bir kırmızıyla gösterelim. İzmir Efem Çukuru, Manisa Sart, Uşak Kışladağ, Ovacık ve Kaz Dağları'nda Küçükdere. Evet.
Kaymaz, İliç ve Cerattepe. Buralarda maden altın olarak altın ve gümüş birlikte çıkarılıyor, işleniyor aynı noktalarda. Bunun yanında potansiyel rezervin olduğu yerleri de şöyle sarıyla işaretleyeyim. Çanakkale bölgesinde potansiyel rezerv yüksek. Uşak çevresinde, Manisa çevrelerinde potansiyel rezervler yüksek. Bilecik, Söğüt çevreleri, Ankara yakınlarında, Toroslar'da, Bolkar Dağları'nda, Elazığ çevrelerinde, Doğu Karadeniz'de. Şöyle yazalım yanına. Potansiyel rezerv sahaları diyelim. Yani buralarda çok yüksek ihtimalle altın var arkadaşlar. Evet. Bu sarıyla işaretlediğim noktalarda altın var. Bir de mavi renkle gösterelim. Şu noktalarda da altın ve gümüş yan ürün olarak bulunuyor arkadaşlar. Bunları da maviyle şöyle işaretleyelim. Yani başka madenlerin içerisinde karışık olarak yan ürün olarak bu sahalarda bulunuyor.
Evet. Kullanım alanlarını şöyle tekrar yazacak olursak. Kuyumculuk, diş hekimliği, süsleme, kaplama, teknoloji, madalya ve benzeri alanlarda altın ve gümüş kullanılıyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.